Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Dostlar, artık K V K haritasına geçiyoruz. Pre K V K tamamlandı. K V K hazırlığı. Yağmacıları kestik. Bu arada bu ödülleri falan aldım. Saat gün döngüsü yaşandı. Sonuca ulaştık. yüz on birinci bitirdim. yüz on birinci olduğumuzda ilk yüzde olmadığımız için iki tane sarı kafa alıyoruz. Bir tane bir saatlik hızlandırma alıyoruz. Mor kafa zaten artık benim için bir şey ifade etmiyor. Krallık olarak birinci bitirdik. Tüm hasarı yüzde üç arttıracağız. Yani işte normal hasarı da, beceri hasarını da, karşı saldırı hasarını da. Böyle bir durumdayız. Onun dışında bizim müttefikimiz olan kırk bir, e, yine diğer A krallığı üçüncü bitirdi. Bizim diğer B krallığımız e, kırk yedi dördüncü bitirdi. Sadece rakiplerimizden yirmi iki ikinci olabildi. İlk Marauders'te e, biz bayağı fark atmıştık. yirmi iki bayağı gerideydi. Ordu basmada yetişti. Sonrasında biz kendimiz de ordu basarak bu şekilde sonuç almayı sağladık. E, saat üçe kadar bekledim. Gün döngüsünü bekledim. Bunun sebebi K V K haritasına hızlı bir şekilde geçmeniz gerekiyor. Erken bir şekilde geçmeniz gerekiyor. E, Kayıp kanyon var dostlar, biliyorsunuz normal bizim oynadığımız kanyonun K V K kanyonu var. O kanyonda ne kadar erken başlarsanız o kanyona dahil olmaya o kadar yukarıda oluyorsunuz ve o kadar e, kanyon sikkesi biriktiriyorsunuz. Sıralamanız ne kadar yüksek olursa daha yüksek kanyon sikkesi veriyor size oyun. Bunlarla da alabileceğiniz şeyler var oyun adına değerli olan. Özellikle ekipman malzemeleri açısından hesabımıza faydalı olacak şeyler var. O yüzden de işte böyle K V K'nın ilk giriş günlerinde size tavsiyem, eğer online olabiliyorsanız online olmanız ve bir şekilde o K V K haritasını hızlı bir şekilde ilk geçenlerden olup mümkün olduğunca Kayıp Kanyon'da yukarı sıralada, sıralamalarda yer almanız ve hani bir an önce o kanyon sikkesini biriktirmeye başlamanızı tavsiye ederim. Bunu da hani sizinle birlikte yapacağız. O marketi de inceleyeceğiz. Şu an gün döngüsünden dolayı K V K haritasına geçmenin gelmesini bekliyorum şu an. Daha gelmedi henüz. Bu sırada da işte bakalım. Oh, kafamız geldi.
Böyle gün döngüsünde gelenleri topluyorum ama hala gelmedi. Ne yapsam? Oyundan bir çıkış yapıp tekrar girmeyi deneyeyim. Evet, geldi. Işınlanalım artık. Direkt yirmi ikinin kıyısına ışınlanıyoruz. yirmi iki ile biz savaşacağız. otuz iki bizim müttefikimiz. Onlar kırk sekizde savaşacaklar. kırk bir diğer A krallığı. Diğer rakibimizin A krallığı olan dört yüz otuzda savaşacak. Harita bu şekilde. Yani yardıma ihtiyaçları olmayacağını düşünüyorum kırk birin. Bir şekilde kendileri halledebilir diye düşünüyorum. Yani iki A'yı böyle zıt noktaya atması şey olmuş. Yani bir şekilde yan yana olsaydık diğer A'ya yardıma gidebilirdik. Ama direkt A'ya yardıma gidemeyeceğiz mesela uzak olmalarından kaynaklı olarak. Ama üstesinden geleceklerdir. Bizim birazcık rakibimiz güzel. Güzel savaşlar çevireceğiz. Eğlenceli bir K V K bizi bekliyor. Kayıp Kanyon. Yani zaten burada çıkıyor. Direkt girip hızlı bir şekilde savunmanızı ayarlayıp zaten şeyde kayıtlı olduğu için direkt aktardı buraya. doksan sekizinci sıraya attı. Bakın dostlar, şimdi burası biriktikçe sizin buraya tıklayıp almanız gerekiyor. Bizim bir an önce buraya girmemizin sebebi mümkün olduğunca üst sıralarda yer almamız. Şimdi biz S tier olarak değerlendiriliyoruz. doksan sekizinciyiz. Bu bitiş de hani nerede olursanız o şekilde ödül alıyorsunuz. Yani K V K bittiğinde, yani kırk iki gün sonra hangi sıralama arasında olursanız o şekilde ödül alıyorsunuz. Bu birinci artısı. Ee, ne kadar yukarılarda tamamlarsanız kanyonda, kayıp kanyonda o kadar verimli sonuç alıyorsunuz. Ama asıl esprisi, bizim erken girmemizin sebebi olan şey bu sikkelerden kazanmak. Bu sikkelerle neler alıyoruz? Birincisi yani ebedi gece ve Shio alabiliyoruz ve bunlar piyade için önemli. Ben bunları alacağım. Yani özellikle ebedi geceyi en azından bir otuzlu olarak alacağım. Sonra buna ihtiyacım var intikal hızı için. Bunu alacağım ve mümkün olduğunca da bunları yapabilmek için benim kasmam gerekiyor bu şeyi. E, kayıp kanyon sikkesini.
Ve mümkün olduğunca da eğer alabiliyorsanız, hani ihtiyaçlarınızı tamamladıysanız veya burada bir ihtiyaç duymuyorsanız, süvarisinizdir, şeysinizdir, şunun dışında bir ihtiyaç yoktur sizin için. Hani mümkün olduğunca malzeme sandıklarını alın. Ve bunlardan da çok fazla alabilmeniz için üst sıralarda olmanız lazım. Gördüğünüz üzere mesela birinci olan bir K alıyor. Giderek böyle aşağıya doğru düşüyor. Saatlik üretimi bu. Yani mevcut sıralamanızın saatlik kayıp kanyon sikkesi üretimi bu. Dükkandan harcayabileceğiniz şekilde sikke kazanıyorsunuz ve bu sizin için önemli. Çünkü hani boş şeyler değil oradan aldığınız şeyler. Yani siz piyade olmasanız bile hani buradan alacağınız bu iki e, sandık, bunları bitirebilmeniz sizin ekipman yapmanız konusunda size çok büyük artı sağlayacak. Ha, bakalım bakalım birazcık üstümüzdekileri dövelim. Aha. Benim saldıracağım çocuğu dövdüler. Neyse. Ha, fark etmez ne olacak. Sıralaması mı değişti? Kime dokunmak istesem dayak yiyor. Direkt dokunduğum anda saldıracağım o zaman. Hiç ayarlamadan saldırdım sıralaması değişmesin diye. Ben bunu izlemiyorum dostlar hiçbir zaman. Sevmiyorum yani o kadar beklemeyi. İlk yüzde kalmak istediğimiz için de mümkün olduğunca yukarıdakilere saldırmamız lazım. Açılış saldırısı olduğu için demin bizi oyaladı. Savaşa atlaya tıklamayı unuttum. Tekrar elle geçeceğim. Yani ilk K V K haritasına geçeceğiniz zaman mümkün olduğunca erken girip üst sırada kalmaya çalışın. Ve üst sıraya çıktığınız takdirde de hani mümkün olduğunca en üst sıralara gitmeye çalışın. Kompunuza göre geçebileceğiniz rakipler bulun kendinize ve onları yenmeye çalışın. Bütün haklarınızı harcamak zorunda değilsiniz ama hatırı sayılır bir yere kadar kendinizi çıkarmanız önemli. Ben şimdi buradaki arkadaşı yenmeye çalışıp bir üst sıralamaya çıkmaya çalışmayacağım. Elimdeki üç hakkımı saklamaya çalışacağım. Zaten bir tanesini e, ilk bana iki tane gösterdiği sırada gereksiz harcamak zorunda kaldım. Sıralama olarak hani beni çok yukarıya çıkarılacak insanlara saldırarak. Şu an için elli dördüncülük benim için yeterli. Saatlik sekiz yüz kırk bir tane sikke kazanacağım. Şey kazanacağım. Kanyon sikkesi. Bunu da buradan elde edip edip e, dükkanda harcayacağım. İlk amacım ebedi gece. Sonra Sadık'ın çağrısını alacağım. Ondan sonra da ekipman malzemeleri toplayacağım. Sandıkları toplayacağım.
Şu an için size anlatacaklarım bu kadar. Yani asıl önemli olan o kayıp kanyon kısmıydı. Çok da uzatmak istemiyorum. Çok da enerjim düşük yani. Saat üçü geçtiği için birazcık şeyim, uykum var. Kusura bakmayın, sürçülisan ettiysem affola. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, herhangi bir kafanıza takılan bir soru varsa da yorum olarak yazabilirsiniz. İçeriklerimi beğeniyorsanız lütfen bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kanalda abone değilseniz abone olabilirsiniz. Tekrar teşekkürler.